Bugünkü konumuz metotlar. Metotlara giriş yapacağız. Metotlar nelerdir? Metotlar bir programın herhangi bir yerinde belirli bir işi yerine getirmek amacıyla tasarlanmış alt programlardır arkadaşlar. Metotlar tek başlarına bir anlam ifade etmezler. Metotları çağıran fonksiyonlara faydalı işler yaparlar sadece. Metotlar onu çağıran fonksiyondan bilgi alırlar. Alınan bu bilgi metot gövdesinde işlemlere tabi tutularak üretilen değer onu çağıran fonksiyona gönderilir arkadaşlar. Bunun zorunluluğu da yoktur. Yani değer alıp değer verme zorunluluğu da yoktur. Şimdi isterseniz hemen ilk metodumuzu yazalım. Burada 3 tane değişken tanımlayalım. Şimdi int sayı 1, sayı 2, sonuç olsun. Şimdi sayı 1'e değer gireceğiz. Console write line ilk sayıyı girin dedikten sonra sayı 1 eşittir convert to int 32 to int 32 console read line console write line ikinci sayıyı girin. Sayı 2'yi de burada girilen değere eşit diyelim. Kopyala yapıştır yaptım. Şimdi arkadaşlar burada sonuç diyoruz ve ilk metodumuzu atıyoruz. İlk metot. Görmüş olduğunuz gibi burada int a ve int b dedi. Yani buradaki sayıların değerini alacak sayılar. Sayı 1 int a oluyor. Sayı 2 int b oluyor desek yanlış olmaz. Şimdi console write line sonuç Artı sonuç diyoruz. Console readline'a bekletiyoruz. İlk metodumuzu yazdık arkadaşlar. Şimdi ben size bunun çalışma mantığını anlatayım. Burada tanımlamış olduğumuz statik kelimesi burada metodumuza direkt ulaşmamızı sağlıyor. Burada tanımlamış olduğumuz int türü de geri dönecek türün tipini belirliyor. Yani int türünden mi olacağı, string türünden mi olacağını belirliyor arkadaşlar. İlk metodumuz, yani şu yazı metodumuzun adı arkadaşlar. Bunlar da metot parametreleri. Metot parantezi ve metot parametreleri. Return anahtar sözcüğü arkadaşlar geri dönüş için kullanılır. A ve B'nin toplanıp üretilen değerin geri dönmesi için yaptık. Sonuç değişkenine atadık. Yani buradan dönen değer sonuç değişkenine atanacak. Buradaki sayı 1, biraz önce de demiş olduğum gibi A, sayı 2 B oluyor arkadaşlar. Hemen çalıştıralım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sonucumuzu verdi. Şunu şöyle yapalım. Ve mesela bazı metotların arkadaşlar geri dönüş değeri olmayabilir. Bu tür metotlar void anahtar sözcüğüyle belirtilmelidir. Örneğin static diyoruz. Void yaz object i console write i to string metoduyla dönüştürüyorum. Ve burada da şunları şöyle yapalım. <clears throat> Ekrana yaz, ne yazsın? Mesela Emre Senli yaz 10 gibi değerler yazabilir arkadaşlar. Şimdi bunu böyle console readline'la bekletelim. Görmüş olduğunuz gibi Emre Selli ve 10 yazısını verdi bize değerlerini. Console readline metodunun geri dönüş değeri yoktur arkadaşlar. Vermiş olduğumuz yazıyı ekrana yazması yeterli. Biraz önce de demiş olduğum gibi geri dönüş değerleri olmayan metotlar void anahtar sözcüğüyle belirlenir ve içerisinde return anahtar sözcüğünün kullanılması zorunlu değildir. Kullansak da sorun çıkarmaz ama örneğin burada return Deyip noktalı virgülle de bitirebiliriz arkadaşlar. Yine aynı değeri verir ama buna bir değer ataması yapamayız. Diyeceğim başka şeyler bakalım. Mesela arkadaşlar metotlara isim verirken ikinci videomuzda çekmiş olduğumuz tür değişken tanımlamalarında göstermiş olduğum kurallara uymak zorundayız. Yani metot ismi önünde rakamsal bir şey ya da nokta, virgül ve vesaire olamaz. Başka diyeceğim metot parametresi içerisinde bu ifadelerin yer almayabilir. O zaman da boş bırakmamız yeterli arkadaşlar. Boş bırakarak da işlemlerimizi yapabiliriz. Main adında bir metot tanımlayamayız arkadaşlar. Çünkü bu önceden tanımlı bir metot. Programımız burada çalışmaya başlıyor bilmiş olduğunuz gibi. Geri dönüş değerleri biraz önce demiş olduğum gibi void anahtar sözcüğüyle belirtilmeli. Geri dönüş değerleri olmayan metotlar void anahtar sözcüğüyle de belirtilmeli. Bunu bir daha söyleyeyim de. Metotlar içerisinde, yani bir metodumuzun içerisinde başka metot belirleyemeyiz. Yani mesela bunun içerisinde böyle bir kullanım yapamayız arkadaşlar. Çünkü bu kurallara yanlış bir tanım olur. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir yazım olmayacaktır. Onun için en doğrusu bu şekildedir arkadaşlar. Yani şunları kaldırarak, mesela yorum satırlarını kaldırarak görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kullanabiliriz. Yani iç içe değil de alt alta bir yapıda kullanabiliriz. Metot içerisinde tanımlamış olduğumuz değişkenler burada olsun veya da burada olsun, tanımlamış olduğumuz değişkenler metot dışarısında geçersizdir arkadaşlar. Bir de burada mesela int a, int b gibi iki değişken belirledik metot parametresinde. Burada şöyle bir kullanımda yapamazsınız. Hemen göstereyim. Böyle bir kullanımda işte ikisi de aynı türüne de olsa gibisinden burada tanımlamış olduğumuz gibi bir kullanım yapamazsınız arkadaşlar. Burada türlerin ayrı ayrı belirtilmesi gerekiyor. Aynı şekilde burada tanımlamış olduğumuz bir değişkeni metot gövdesinde de tanımlayamayız. Mesela burada böyle bir tanımlama doğru değil arkadaşlar. Hemen şunu şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi A'ya hemen uyarı verdi. Bu videomuz bu kadar. Ben Emre Selli. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.